Makine Mühendisleri Odası Edirne Şubesi tarafından kentte 141 adet asansörün mühürlenecek statüde olduğu açıklandı. Makine Mühendisleri Odası Edirne Şubesi yönetimi oda binasında basın toplantısı düzenledi. Odanın asansör işlerinden sorumlu makine mühendisi Ramazan Korkmaz, Edirne'de 3118 adet asansör bulunduğunu belirterek 2023 yılı itibariyle 141 adet asansörün mühürlenecek statüde olduğunu açıkladı.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yayınladığı yönetmeliğe göre kusurlu, çalıştırılmaması gereken asansör statüsünde. Kırmızı etiketin kusurları çok ağır, çok elzem şekilde ivedilikle giderilmesi gereken kusurlar olarak belirlenmiş. Ancak yıllık periyodik kontrollerde maalesef bir topraklama bağlantısının, kablosunun uygun şekilde bağlanmaması da kırmızı etiket olabiliyor. Bu yüzden kırmızı etiket almış bir asansörün bina yöneticisi ivedilikle raporunu incelemesi, kusurlarını görmesi gerekiyor. Bazen kusurlar bir adet de olsa önem derecesine göre kırmızı etiket olabiliyor. Bazen de çok fazla kusuru da oluyor asansörlerin. Edirne özeline gelirsek tespit edilmiş 3118 adet asansör var. Biz bunların 2023 yılında 2849 adet yıllık periyodik kontrolünü gerçekleştirdik. 165 adet de yeni binaya ilk periyodik kontrol yaptık. Kalan asansörler ya kapalı ya arızalı, işletilmesi durdurulmuş ya da yetkili bir servis tarafından bakım hizmeti verilmeyen asansörler. 2023 yılı itibariyle de 141 adet asansörün mühürlenecek statüde olduğu bilgisini size verebiliriz. Şöyle, kırmızı etiket almış asansörlerin yönetmelik gereği 60 gün içinde en fazla kusurlarının giderilmesi gerekiyor. Şu anki verilere göre 141 adedi kırmızı etiketli olup takip muayenesi yapıldığı halde iyileştirilmemiş, risk içeriyor.
Şube Yönetim Kurulu üyesi Metin Özaydınlık, Türkiye genelinde Makine Mühendisleri Odası'nın kontrolü altında olan asansörlerde bugüne kadar ölümlü bir kaza yaşanmadığını söyledi.
Türkiye genelinde Makine Mühendisleri Odası'nın kontrolü altında olan asansörlerde bugüne dek ölümlü bir kaza yaşanmadı. Yani yaşanan ölümlü kazaların hiçbirinde Makine Mühendisleri Odası'nın kontrol hizmeti imzası yok arkadaşlar. Bu bizim yaptığımız işin ciddiyetini gösteriyor. İşte biraz önce hocamız söyledi. Yani bir arkadaş 100 tane asansörün kontrolünü birlikte daha önce yetkin bir mühendisle birlikte yapmadan bir asansörün kontrolüne gidemiyor.
Odanın Başkan Vekili Profesör Doktor Yılmaz Çan da bazı firmaların gelişigüzel asansör bakımı yaptığını açıkladı.
Asansör bakım firmalarıyla siz apartman yöneticileri anlaşın.
Aylık periyodik bakımını, bu da mevzuat gereği yapılması gerekiyor. Makine mühendisi odası hiç alakası yok. Asansör bakım firmalarıyla anlaşırsınız. Bu tarifeyi de sanayi odaları belirliyor. Asansörün kat durağına göre işte 5 durak, 7 durak, 9 durak gibi. Asansör bakım firması, siz artık onunla nasıl anlaştınız? Bazı firmalar geliyor, iniyor, çıkıyor, bir tane de makbuz bırakıyor oraya. Ondan sonra az önce Sayın Sekreterimiz de anlattı. Biraz da ekonomik sıkıntılardan dolayı ya diyor biz bir yapmış olalım da şöyle bir genel bakalım. Nasıl olsa diyor bir yıl sonra makine mühendisleri odası gelecek. Detaylı bir eksikler listesi verecek. <laughs> O zaman diyor biz bunları düzeltiriz diyor. Biz asansör bakım firmalarının bizim makine mühendisleri odasının ya da bir başka ifadeyle A tipi muayene kuruluşunun hiçbir alakası yok.